Ben fakir bir ailenin 20 yaşında bir erkek oğluyum. Okuyorum, 24 yaşına kadar okuma sürecim devam edecek. 25'te işe girsem bir ev alabilmek için 10 sene çalışmam gerekir. Kiralar da şu kadar artmış durumda. Ben nasıl bir aile kurabilirim ki? Şu anki modern sistemde her şey kredi, borç, faiz olmuşken nasıl evlenip bir yuva kurabilirim?
Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de bize Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi لَقَدْ كَانَ لَكُمْ ف۪ي رَسُولِ اللّٰهِ اُسْوَةٌ حَسَنَةٌ Üsve-i hasene olarak anlatıyor. Nasıl üsve-i hasene? Bedir'de yenen bir kumandan o. Uhud'da bir kumandan kaybettiği zaman nasıl ayakta kalacak? Mekke'nin fethi, zafer kazanan Fatih bir peygamberi gösteriyor bize. Tevazuyu anlatıyor. Oradaki tevazuyu anlatıyor. Peki Mekke-i Mükerreme'de kuşatılmış, evine ekmek götüremiyor. Aç, aciz bir babayı anlatıyor bize. O babalar, asgari ücretle evlerini geçindiren babalar ona bakacaklar. Peki Medine-i Münevvere'de devlet kuruyor. Medine-i Münevvere'ye geldiğinde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mescid-i Nebevi'nin bitişiğini Hane-i Saadet yaptı. Annelerimiz orada kalıyorlardı. Onların bölmeleri vardı. Peki Resulullah aleyhisselam Medine, Hicaz İslam devleti oldu, büyüdü. Evini değiştirdi mi? Değiştirmedi. Ya ben şimdi 10 yıl önce bunu yapmıştım. Koca Hicaz İslam devleti oldu. Sınırlar genişledi. Şu kadar gelir var. Ben burayı değiştireyim. Şu kadar daracık bir ev. Ayşe radıyallahu anh'a uyurken ayağını uzattığı zaman Efendimiz Aleyhisselam evde başını yere koyacak yer bulamıyor. Böyle bir evde Resulullah Aleyhisselam yaşıyor. O evde ruhunu Allah Azze ve Celle'ye teslim etti. Ama devlet başkanı büyük bir ev yapabilir. Annelerimiz istiyorlar. Ama Efendimiz Aleyhisselam kabul etmiyor. Ya nisa'en nebiyyi in kuntunne turidnel hayate dunya ve zinetaha fe tealeyne umetti'kunne ve userrihkunne serahan cemila buyuruyor. Eğer siz dünyalık istiyorsanız o zaman size vereyim gidin. Fakat ben böyle bir hayat yaşayacağım. Peki bu hayat bu kardeşime ne söylüyor? Kanaati kuşanacaksın. Öyle bir kadın bul ki ona de biz oraya bakalım. Resulullah Aleyhisselam'ın evine bakalım. İmkanı varken Peygamber Aleyhisselam böyle bir evde yaşadı. O halde o bizim önümüzde dursun, ona baksın. İmkanı olan kardeşlerim de yani şunu yapmasınlar. O koltuk kendilerini taşıyamayacak hale gelince onu çıkarsınlar evden. Ya yırtılsın, olsun. Başkasını al ver. Ya biz bu dünyaya ahireti kazanmaya gelmedik mi? Onlara da verelim. Özellikle hanım kardeşlerime buradan istirham ediyorum. Yani sürekli mobilya değişmekle ömürleri bitirmeyelim. Yazık.
Yazık bu ömürlere. Eşyalar şöyle ya da böyle. Şöyle ya da böyle. Ama değişirler, imkanları var. Haram mı? Değil tabii. Onu söylemiyorum. Onu söylemiyorum. Ama öyle bir peygamber var önümüzde sallallahu aleyhi ve sellem. Ahirete giderken aynı evden gidiyor. Değişmiyor evini. Kardeşim o eve bakacak. Hanımına diyecek ki biz iki odayı tefriş edelim. Ötekileri kapatalım. Paramız olursa onlara da halı kilim koyarız. Faize bulaşmayalım. Ekmeğimizi alacak kadar böyle bir hayatı idare edelim diyecek. Ve evine ekmek götürecek, kirasını ödeyecek, işte nafakayı asgari karşılayacak haldeyse evlenir tabii, evlensin.